Arkadaşlar merhaba. Hız ve Renk Uzaktan Eğitim kanalına hoş geldiniz. İşler Yayın Grubu tarafından hazırlanmış olan Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın çözümleri için buradayım. Ben Mustafa Bayrak. Kimya sorularının çözümlerini birlikte yapacağız. AYT kimya sorularının ilk sorusuyla çözümlerimize başlayalım. Temel haldeki bir atomun en yüksek enerjili orbitalinde 3 tane elektron vardır. Bu elektronların kuantum sayıları aşağıda verilmiştir. Baş kuantum sayısı 4, açısal momentum kuantum sayısı L eşittir 1. Arkadaşlar baş kuantum sayısı bu orbitalin hangi katmanda olduğunu belirtiyor. Açısal momentum kuantum sayısı ise orbital türünü belirtiyor. L0 orbitali S orbitali, L1 orbitali P orbitali, L2 orbitali D orbitali şeklinde. Yani bize 4p orbitali ile bittiği anlatılmış burada. Ve şunu da unutmayın, 3 tane elektron bulunduğu belirtiliyor. Yani 4p3 ile bitecek. Hemen öncelikle dizilimimizi yapalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10 ve 4p3. Elimizdeki atom bu. Atom numarası 33 olan elementimiz. Şimdi sorumuza bakabiliriz. Manyetik kuantum sayısı 0 olan elektron sayıları sorulmakta. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Manyetik kuantum sayısı 0 tüm orbital türlerinde bulunur. S'nin bir orbitali var ve onun ML değeri 0'dır. P'nin 3 orbitali var ve bu 3 orbitalden bir tanesinin ML değeri 0'dır arkadaşlar. Şimdi hepsinin şematik hallerini yazıp size onun üzerinden izah edelim. 1s kare, 2s kare buralar dolu. Elektronlarımızı şu şekilde yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar ML0 S'nin orbitaline verilen isim. Bunlar ML0. P'nin de 3 orbitalinden biri eksi 1, biri 0, biri artı 1 şeklinde manyetik kuantum sayısı değerini almakta. Yani P'nin de bir tane ML0 olduğunu unutmayın. Şu şekilde ben size manyetik kuantum sayılarını yazayım ve sorumuzdaki sayıya ulaşmaya çalışalım. Kuantum sayılarımız bu şekilde arkadaşlar. Eksi 1, 0, artı 1 diye gidiyor. Şimdi S'den burada 2 elektronumuz var ML0 olan. Burada da 2, 4 etti. P'nin 3 orbitalinden birinin ML0 olduğunu konuşmuştuk. 2 elektron da burada var. 6 oldu. 8, 10, 12, 14. Son orbitalin yarı dolu olduğuna dikkat edin. P3 ile bittiğini öğrenmiştik. O yüzden burada bir elektron gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla toplamda ML0 olan 15 elektron olduğunu görmüş olduk. Cevabımız bu nedenle A seçeneğidir. Sıradaki soruya geçelim arkadaşlar. Sabit hacimli bir kap içerisinde bulunan diazot monoksit ve metan gaz karışımı ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Öncül öncül ilerleyelim. Karışımın toplam basıncı karışımdaki gazların kısmi basınçlarının toplamına eşittir. Evet arkadaşlar, her bir gazın basıncını toplarsak toplam basınca ulaşırız. P toplam eşittir PN2O artı PCH4 diyebiliriz. Birinci öncül doğru verilmiştir. İkinci öncülümüze bakalım. Bileşenlerden birinin kısmi basıncı o bileşenin mol kesrinin toplam basınçla çarpılmasıyla bulunur. Cümle biraz karışık gelmiş olabilir ama kısmi basıncın bulunma şekli budur arkadaşlar. Mesela N2O bileşeğinin basıncı demek toplam basınç çarpı N2O'nun molü bölü toplam mol demek. Buna mol kesri diyoruz arkadaşlar. Şu ifade mol kesri X ile gösterilir. Yani şöyle diyebilirsiniz. Örneğin 1 mol N2O var, 3 mol CH4 gazı var kapta. Toplam basıncın 4'te 1'ini N2O yapacak, 4'te 3'ünü CH4 yapacak. Mol kesriyle çarpmamızın anlamı bu. İkinci öncülde bize kısmi basıncın nasıl bulunduğunu anlatıyor. Doğru bir ifade olacaktır bu. Üçüncü öncülümüze bakalım arkadaşlar. Sabit sıcaklıkta N2O gazının mol sayısının artırılması CH4 gazının kısmi basıncını değiştirmez. Arkadaşlar CH4 gazı için PV eşittir nRT diyelim. Sıcaklığımız sabit. Kabın hacmi sabit. Eklediğimiz gaz N2O gazı, yani CH4 gazının mol sayısı da sabit kalacak. Dolayısıyla basınç değişmeyecek. Çünkü CH4 gazına ait değişen hiçbir şey yok. Burada bazı arkadaşlarımız şöyle düşünüyor. Eklediğimiz gaz içerideki gazı sıkıştırır diye düşünüyor. Oysa ki gazlar boşluklu yapıya sahip ve kendi öz hacimleri çok küçük, ihmal edilebilecek kadar küçük. Yani bir gaz eklemek öbür gazın yerini daraltmaz arkadaşlar. Çünkü birbiri içinde dolaşabilen maddeler bunlar. Üçüncü öncüldeki ifade bu nedenle doğru olacaktır. Cevabımız E seçeneğidir. Sıradaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Doygun potasyum nitrat çözeltisi bulunmakta bir kapta. Sabit sıcaklıkta bir miktar saf su ekleniyor üzerine. Çözeltiye saf su eklenmesiyle verilen niceliklerden hangileri değişmez? 1 ve 2'yi birlikte değerlendirelim arkadaşlar. Buhar basıncı ve potasyum iyon derişimi. Arkadaşlar derişim çözünen kütlesinin çözelti kütlesine oranıdır. Biz bu kaba su ekleyerek çözelti kütlesini artırdık fakat çözünen kütlesi değişmedi. Yani çözeltideki potasyum nitrat derişimi azalmış olacak. Pay payda olarak düşünürseniz pay da artıyor. Pay kısmı sabit. Dolayısıyla derişim azalacak. Zaten su ekleyerek seyreltiyoruz arkadaşlar. Potasyum derişimi de, nitrat derişimi de, çözelti derişimi de azalır. Buhar basıncı çözelti tanecik derişimiyle ters orantılıdır. Burada derişim azaldığı için arkadaşlar buhar basıncı artacaktır. Nitrat iyonlarının mol sayısı. Arkadaşlar içeriye nokta nokta şeklinde çözeltideki iyonları koyduğumu düşünün. Ben buraya su eklersem o iyonların mol sayısı değişmez. Sadece toplama oranı değişir. Buna da derişim diyoruz. Derişimi azalır ama mol sayısı değişmez. Ya da şöyle göstereyim size. Molarite eşittir mol bölü litre. Biz su ekleyerek hacmi artırıyoruz ama içeriye madde eklemediğin sürece içerideki maddenin mol sayısı değişemez ki. Dolayısıyla mol sayısı sabit olduğu için molarite azalacak. Üçüncü ifadeyi değişmez olarak değerlendiriyoruz. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneği olmaktadır. Sıradaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Sıradaki sorumuz tepkimelerde enerji konumuza ait, ünitemize ait entalpi konusu. Karbondioksit gazının oluşum entalpisi, su buharının oluşum entalpisi verilmiş, suyun gaz halinin oluşum entalpisi verilmiş ve 4.8 gram metan gazının yanması sırasında açığa çıkan ısı 240 kilojül olduğuna göre metan gazının molar oluşum ısısı kaç kilojüldür diye soruluyor. Şimdi bu soruyu çözebilmenin anahtarı metan gazının yanma tepkimesini yazabilmek öncelikle. Yanma tepkimesi Oksijenle gerçekleşen tepkimelerdir. Ve organik bileşikler yandığı zaman karbondioksitle su oluşturur. Önce bunu yazıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bir karbon olduğu için bir karbondioksit çıkacak. Fakat bileşiğimizde metanda 4 hidrojen olduğu için 2 su çıkacak. Bu katsayıyı koymamız gerekir. Hesap yaparken kullanacağız çünkü. Şimdi sağ tarafta 4 tane oksijen oldu. O zaman sol tarafta da 4 oksijen olması adına O2'nin başına 2 koyuyoruz. Tepkimelerde biliyorsunuz toplam atom sayısı korunacak. Bu nedenle böyle bir eşitlik kurduk. Şimdi arkadaşlar biz bu tepkimenin entalpi değişimini bulmalıyız ki soruyu çözelim. Verilen miktarı oran orantı kurarak sorumuzun delta H'ına ulaşacağız. 4.8 gram metan yanınca 240 kilojül ısı çıkıyormuş. Bizim tepkimemizde 1 mol yani 16 gram metan gazı yanıyor. Biz buradan ne kadar ısı çıktığını öğreneceğiz. Şöyle bir orantı kuracağız arkadaşlar. İster molden kurun, ister gramdan. Gramdan şöyle kuracağız. 4.8 gramda 240 kilojül çıkıyorsa 16 gramda kaç çıkar? Açığa çıkan ısıyı böyle bulacağız. Molden bulmak istiyorsanız da 4.8 gramı 16'ya bölüp molünü buluyorsunuz. 0,3 mol CH4 geliyor. Ve şimdi de diyorsunuz ki arkadaşlar 0,3 mol CH4 yandığı zaman 240 kilojül ısı çıkıyorsa 1 mol yansa ne kadar ısı çıkar? İşte bu bizim tepkimemizin delta H'ı. Şimdi biz buradan sonuca ulaşalım. Cevabımız buradan arkadaşlar oran orantı kurarsanız 240 bölü 0,3'ten 2400 bölü 3 gelebilir. Hani genişletin, virgülden kurtarın, 800 kilojül. Yalnız dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta var. 800 kilojül ısı açığa çıkıyor. Yani bizim delta H'ımızın değeri eksi 800. Buraya dikkat arkadaşlar. Çözebilmek için burası önemli. Şimdi delta H'ımızı bulduk. Şu ekranı temizleyerek son final kısmına geçelim. Tepkimemizin delta H'ı eksi 800 kilojül. Şimdi tepkime entalpisi ürünlerin oluşum entalpilerinden girenlerin oluşum entalpileri çıkarılarak hesaplanıyor. Yani biz burada karbondioksit ve suyun oluşum entalpilerinden metan gazının oluşum entalpisini çıkartıp delta H'ımıza eşitleyeceğiz. Oksijen element olduğu için onun oluşum entalpisi sıfır zaten. Hesaba katmıyoruz. Soru o yüzden vermiyor bunları. Şimdi delta H eşittir diyoruz. Yani eksi 800 eşittir. Bir tane karbondioksit var girenlerde. O yüzden eksi 393 onun oluşum entalpisi. 2 mol su var arkadaşlar. O yüzden eksi 240 çarpı 2 diyeceğiz. Direkt ben buraya eksi 480 yazayım. Ürünlerin entalpileri bitti. Ürünlerin oluşum entalpilerini topladık. İşte bundan CH4'ün yani girenlerin oluşum entalpisini çıkartacağız. Onu x diyelim arkadaşlar. Sonucumuza buradan ulaşacağız. Buradan yapacağımız işlemin sonucunda bakın şu parantezin içerisindeki kısım işlemini çözelim. 3, 7, 873 gelecek. Eksi 873. X'i sol tarafa atarsak, eksi 800'ü de sağ tarafı pozitif olarak atarsak şöyle bir işlem gelecek arkadaşlar. Eksi 873 artı 800. Yani kısacası bizim metan gazının oluşum entalpisi eksi 73 kilojül bölü mol gelecek. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Sıradaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Sıradaki sorumuz kimyasal tepkimelerde hız ünitesine ait basamaklı tepkimeleri inceleyen bir konu.
Çok fazla sorusu gelen konulardan biridir tepkimelerde hız. Çeşitli yönleriyle gelir. Özellikle basamaklı tepkimeleri bilmemiz açısından, tekrar etmemiz açısından bu soru iyi oldu. Gaz fazında gerçekleşen potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği yukarıdaki gibi olan tepkime ile ilgili hangisi doğrudur? Arkadaşlar öncelikle seçeneklere bakmadan önce burada ne anlatılmak isteniyor? Bu soru hangi tepkimelerden oluşuyor? Onu sizlere sunalım. Şimdi öncelikle iki adımlı olduğunu, iki tane tepe noktası olduğunu anlıyoruz. Bu birinci adımımız. Daha sonra ikinci tepkimemiz gerçekleşiyor. İki tepe noktası olduğu için iki basamaklı bir tepkime. Peki basamakları nasıl yazacağız? İlk basamağımız hidrojen ile ICl molekülünün tepkimeye girip hidrojen iyodür ve hidrojen klorür oluşturması. Bu birinci basamak. İkinci basamağımızda arkadaşlar hidrojen iyodür ile ICl tekrar tepkimeye giriyor. I2 molekülü ve HCl molekülü oluşuyor. Bu ikisini toplarsak net tepkimeye ulaşırız. Her basamağı da değerlendirmiş olduk. Topladığımız zaman zıt tarafta olanlar birbirini götürür. Şöyle bir tepkime çıkar arkadaşlar. H2 artı 2 ICl, I2 artı 2 HCl. Şimdi seçeneklerimize göz atabiliriz. A seçeneği H2 ara üründür denmiş. Ara ürün bir basamakta oluşup diğer basamakta harcanan, yani buradaki hidrojen iyodür ara ürün olacak. A seçeneği bu nedenle yanlış. Net tepkime girenlerden ürünlerin oluştuğu tepkime arkadaşlar. Direkt buradan bakabilirsiniz. H2 artı 2 ICl, HI değil, I2 artı 2 HCl olacaktır. Şurada yazdığımız gibi B seçeneği de yanlış olacaktır. D seçeneğine bakalım arkadaşlar. Yavaş basamağın aktivasyon enerjisi hızlı basamağınkinden küçüktür. Arkadaşlar yavaş basamağın yavaş olmasının sebebi aktifleşme enerjisinin daha büyük olması. Burada birinci basamak bakın daha fazla aktifleşme enerjisine sahip. Yani bu tepkimenin gerçekleşmesi için daha çok enerji gerekiyor. Dolayısıyla bu tepkime daha yavaş olacaktır. Yavaş basamağın aktifleşme enerjisi her zaman hızlı basamaktan büyük olur. D seçeneği de yanlış oldu. E seçeneğine bakalım. Birinci adımın ileri aktifleşme enerjisi eksi 218 kilojül bölü moldür. Eksi 218 kilojül bölü mol olamaz çünkü aktifleşme enerjisi değeri daima pozitiftir arkadaşlar. Bu arada biz burada delta H'ımızı, şuradaki delta H'ımızı eksi 218 kilojül bölü mol olarak gördük ya. İşte bu değer tepkimenin entalpisi. Aktifleşme enerjisi şu bölge. Birinci aktifleşme enerjimiz bu. İkinci adımın aktifleşme enerjisi de şu. Yani aktifleşmiş kompleks oluşması için gerekli enerjiye aktifleşme enerjisi diyoruz. 218 kilojül bölü mol olamaz mı derseniz olma olasılığı var aslında ama aktifleşme enerjisi eksi olamaz. Zaten bu yönüyle kurtarmıyor. Bu değer delta H'ı anlatıyor bize. E seçeneği de bu nedenle yanlış olacak. Şimdi gelelim C seçeneğine. Tepkime hızını birinci basamak belirler. Arkadaşlar tepkimeler basamaklıysa o tepkimenin hızını yavaş basamak belirler. Çünkü yavaş basamakta daha fazla süre geçecek. Asıl olay orada gerçekleşecek bu nedenle. Tepkime hızını birinci basamağın belirlediğine nasıl ulaşacağız? Şu bayır ile girenler arasındaki farka eşik enerjisi diyoruz. Diğer adıyla aktifleşme enerjisi. Bu enerji ne kadar büyükse tepkime o kadar yavaş olacak. Birinci basamaktaki aktifleşme enerjisi daha büyük görünmekte. Dolayısıyla tepkime hızını birinci basamak yani yavaş basamak belirler diyoruz. Cevabımız bu nedenle C seçeneğidir.
Sıradaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Çözünürlük dengesine ait bir soru. Gümüş klorür katısının gümüş ve klorür iyonlarıyla oluşturduğu denge. Delta H'ı pozitif, yani endotermik bir çözünme olduğunu anlatıyor bize. Dengenin gerçekleştiği kabın sıcaklığı artırılırsa neler olur? Şimdi onları sizle konuşalım. Bu tepkime endotermik arkadaşlar. Yani ısı alarak gerçekleşen bir tepkime. O yüzden sıcaklık artırılırsa tepkime sağa kayacaktır. Yani dipteki katı çözünmeye başlayacaktır. Çözünmenin hızı sıcaklık arttığı takdirde ister çözünmesi egzotermik olsun, bakın buraya dikkat edin, ister endotermik olsun, çözünme hızı her türlü artar. Arkadaşlar sıcaklık arttığı zaman her tepkimenin hızı artar. İleri yön, geri yön, çözünme, çökelme hiç fark etmez arkadaşlar. Her tarafta hız artacaktır. Bir doğru olmuş olacak. Çözünürlük çarpımının yani KÇÇ diye bildiğimiz değerin artıp artmadığını nasıl kontrol edeceğiz? Tepkime sağ tarafa doğru ilerliyor. KÇÇ dediğimiz şey denge anındaki gümüş iyonu ile klorür iyonunun derişimleri çarpımı. Çözünme yönünde denge ilerleyeceğine göre arkadaşlar ve bu iyonların derişimleri artacağına göre KÇÇ değeri de artar diyeceğiz. Dipteki gümüş klorür katısının miktarı. Bu tuzun çözünürlüğü endotermik olduğu için sıcaklık arttıkça çözünme yönüne denge kayacak. Yani bu tuz çözünme yönünde ilerleyecek. Bu katı miktarı da o zaman çözüneceği için azalacak. Üçüncü ifadeyi azalır dememiz gerekirdi. Biz artanları arıyoruz. Bu nedenle cevabımız B seçeneği olacaktır arkadaşlar.